Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Oy, haritaya bak. Allah'ım İlayda.
Ya kim buraya benim gençliğimi bırakmış, hayallerim kalmış. Bu ne kanka?
Bu nasıl bir harita arkadaşlar? <laughs> Evet, bahsettiğimiz gibi.
Bir tane oyun modu vardı hatırlıyor musun? Ben ilk geldiğimde.
Ne?
Ben ilk geldiğimde bir tane oyun modu vardı bu. Ee, bu ne ya?
İkisi de olur sıra sıra demiş Mehmet Han Aksan. Tamam. E, yalnız arkadaşlar gerçekten tanıtırken o kadar güzel duruyordu ki şimdi bile mükemmel duruyor. Bahsettiğim üst çıkışlarındaki nehirler tamamen bu şekilde arkadaşlar. İlk e, şeye kadar devam ediyor. Şuraya kadar devam ediyor. Aynı şey bizim için de geçerli. Buraya kadar devam ediyor. Çok mükemmel olmuş. Çok güzel görünüyor bu arada. Yani madem haritayı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar, niye karlı harita gelmiyor? Neden gelmiyor? Evet, herkes U'ya bastı herhalde. Yani gerçekten harita mükemmel duruyor. Okey, hadi girelim bakalım oraya.
Hmm.
Benim çıkmam lazım buraya. Güzel. Çok güzel elektrik verip patlatıyoruz. Bir iki olalım, o kadar e, agresif oynayacağız ki. Evet, ileride First Blood aldı.
Ama minyon alamadı.
Olsun. Ve arkadaşlar yeni değişen bir şey daha var. Bilgiyi hemen söyleyelim size. Ee, öldükten sonra ölüm ekranındayken artık e, şey yapmanıza gerek yok. Hani fareyle tapa mide gitmenize gerek yok, aynen şu şekilde. Ölüm ekranında şu kısımda arkadaşlarınızın isimleriyle ve fotoğraflarıyla birlikte bulunacak. Oraya bastığınız zaman da o kişiyi görmüş olacaksınız.
Yani Zeri odaklı oynarsak benim için mükemmel olur. Büyük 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 parmağı. Çekin. Şimdi. Yani evet arkadaşlar, bahsettiğim ekran tamamen bu. Mesela buraya basıyorum, İlayda'yı görüyorum. Buraya basıyorum, Ekko'yu görüyorum. Buraya basıp middeki oyuncuyu, buraya basıp da Pyke'ı görüyorum. Bence gayet güzel ve düşünceli olmuş. Tahsildarla başlıyoruz. Şunu da alalım. Gidelim hemen hızlıca. Mükemmel görünüyor harita. Hemen gelelim. Sıçrası yok Zeri'nin.
Indari was a great captain. She taught me how to shoot. I taught myself how to kill.
Bariyerim var.
Yani sürekli oraya girmesi Pyke'ın aslında takım ve rakibin onu ezberlemesi anlamına geliyor. Hani neden sürekli oraya giriyor? Gerçekten anlayamıyorum. E'yi kullanmayacağım. Gerek yok. E'yi kullanmama gerek yok.
On my worst behavior.
Görünmez olup alıp gelmesi lazım Zeri'yi de.
Yat aşağı kanka. Yattın mı? İyi miymiş? Siyah beyaz ekran iyi mi kanka?
Artık siyah beyaz değiller eskisi gibi maalesef.
Ben görmedim.
When I can be savage.
Ben gördüm. Şuradan ufaktan şuraya bir görüş koymak istiyorum. Oynarız aslında. Burayı bu şekilde bırakmak da istemiyorum. Tek başına kalırsam ölürüm burada. Yanlış base atıyoruz. Olsun. Evet arkadaşlar, üç tane bilgimiz olduğuna göre hemen size bilgilerimi söylüyorum. üç tanesini ard arda. Unuttum çünkü daha yeni geldi aklıma.
<laughs>
<laughs> Özel çaktırmayın. <laughs> Bir dakika. Notlarımı açayım.
Bitleme damp. Bunun bir şeyini alsam aslında.
Evet.
Cho'Gath yemek yedikçe büyüyor ama yine de karnı gurulduyormuş arkadaşlar sürekli. Daha sonra Seraphina tweet atarken ulti atmaya geç kalabiliyormuş bazen. Evet.
Ne yapayım ki? Bakayım e, siyah beyaz nerede benim ekranım?
Aldın bunu da. Yapma be.
Yani nasıl benim ekran? Ha, kalan süre. Ha,
Çok iyi olmuş değil mi?
okey. Evet. Güzel olmuş.
Ekko Ejder'e başladı. Ejder'e gidebiliriz aslında.
Anlarım, bebeklerim.
Yani Ekko artık.
Baba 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 adama bak. Ee,
Oy! Buraya var ya taşıdık. <laughs> Güzel taşındı ilk oyun. Evet, altı olduk hemen. yedi tane, e, yedi, beş tane bilgi vereceğiz arkadaşlar. Size bir base'imizi atalım. Warwick koklayarak iz sürüyor ama bazen minyon, minyon da kokluyormuş arkadaşlar.
yap.
Lee Sin aslında yüzde yüz sağırlık testi yapmamış. Yani sağır olup olmadığını hiçbirimiz bilmiyoruz. Kör olduğundan eminiz.
Ee,
Daha sonra hemen giderken diğer bilgilerimizi de söyleyelim. Katarina bıçakları yere düşünce sıfır nokta bir saniye utanıyormuş. Kesin bilgi bu. <laughs> Jinx roket atarken kafasında patlamasın diye şarkı söylüyormuş.
nasıl bir bilgi?
Sesinden etkilenmemek için.
Hı.
Evet. Yavaş yavaş devam. Burada totem var bu arada. Tahsillerimizi bitirdik arkadaşlar. yedi biriz. Gayet güzeliz. Ama farmda bir tık geriyiz. Olsun. Sağlık olsun. Hallederiz.
Sen yedi birsin, ben dört ikiyim. Ben iki vs bir atıyorum, sen bir vs bir atıyorsun.
Ben bir vs bir mi atıyorum?
iki vs bir atıyorsun. iki vs iki atıyorsun.
Bak Pyke geliyor.
Aldık. Aldık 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 aldık. Q geldi. Çok güzel oynadık burayı. Ah! Yanlışlıkla kuleye gittim. <laughs> Güzel. Plate'imizi de alalım. Büyük ihtimalle F F verirler. Öyle geliyor bana.
Yapacak bir şeyim yok ki. Vallahi yok.
E, Plate'i de tek başına alırsak süper olur. Oradan Zeri'yi tutmaya çalışıyor ama öleceksin. Bak.
Aldık.
Çık.
Ne yapacağız?
Kanka gerek var mıydı buna ya? Buna gerek var mıydı kanka? Hiç gerek yoktu. Neyse enti. Sağlık olsun. Şunu bir alalım. Yani gitmememiz lazımdı oraya da. Sağlık olsun bakalım. İlayda izleyelim. Biz ölüyken İlayda izleyelim.
Bak.
Hemen gidelim <laughs> lane'imize.
Hı. Hı.
Master Joker Big Boy iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Kanka aldık, onu da aldık. Çok güzel.
Ee? Birisi var daha. Bir tanecik cana ihtiyacım var ya.
Auralarımız uyuşmuş gibi Pyke'la şu anda. Base atıyor.
Ne oldu kanka?
Geç kaldı. Bir tık geç kaldı. Alırız kuleyi.
Hayır ya. Okey, hızlı bey. Pardon.
Buraya sıkışırsak kötü olur bizim için. Açılmamız lazım.
Ya ben niye geliştiremedim hala ya herhangi bir şeyimi? Can biçen mi çıkmam lazım bir de? Hmm. Bu kaç veriyor? yirmi. yirmide kaç oluyor? Okey. yüzde doksan iki level aldığında.
Buradan da can çaldık mı? Hadi artık o Q çıksın. Gözünü seveyim o Q çıksın ya. Neyse sağlık olsun.
Okey, veriyor, yirmi beş. Kaç veriyor? yirmi. yirmi beş versin.
Evet arkadaşlar kill aldık, hemen söyleyelim. Bard'ın meyvelerini yiyince dişlerini kaşımaması yüzde on iki.
Bard'ın meyvelerini yiyince dişlerin kaşınması yüzde on iki artıyormuş.
Ya.
Garip bir bilgi, anlayamadım.
Es.
Evet, G G. Yani ilk şeyi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Güncelleme ile birlikte winimizi aldık. Çok güzel oldu.
Çok sevmedim ben haritayı ya.
Ben çok sevdim. Farklı olmuş ama...
Ben çok sevdim.